Traktörüm nokta com kanalına hoş geldiniz. Herkese yeni video merhaba. Bugün goble çekiyoruz tarlalara. Size bir yandan traktörleri de göstereyim. Ee, arkamda gördüğünüz gibi altı bin kırk ile T D yüz var. İki, ikisi çekiyor. Ee, goblelerimizin birisi otuz ikili, diğeri yirmi yedili. Kendi beygir güçlerine göre ayarlı tabii bunlar. Şimdi birazdan mazotumuzu koyalım. Ondan sonra tarlaya gideceğiz. Ee, size işlemleri daha net gösteririm ben. Ama ilk önce arkadaki malzemeleri size bir tanıtayım. Ondan sonra yavaştan tarlaya gidelim. Videoyu geçebiliriz. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, buradaki altı bin kırkın arkasındaki otuz ikili şöyle büyük olandan. Bu da yirmi yedili. Arasında aslında pek bir fark yok. Aslında zaten şeyi saymıyoruz. Şu iz bırakanı saymıyoruz genelde. Çünkü o fazla toprak atmıyor. Sadece iz bırakıyor. O zaman otuz birli oluyor. Ama yalnız bunda iz bırakan yok. O yüzden tam sayıyoruz yirmi yedili olarak. Şimdi tarlaya gidelim. Orada daha net nasıl işlem yaptığımızı görelim. Arkadaşlar şimdi <clears throat> şuradan bakayım, galiba ortadakinde. Şöyle ittiğimiz zaman zaten ortadaki tekerleri indireceğiz. Yol konumuna getireceğiz. Şu an yolda. Şimdi arkadaşlar makinenin tam açma kapamasını da ben size göstereyim. Şu an bu makine yarım bir şekilde açmış. Tam açmadık çünkü buğday ekilecek yere biraz toprak lazım. Ee, şimdi şu gördüğünüz makinenin ön taraftaki bağlantı kısmını biraz daha yukarı aşağı kaldırıp indirmemizi sağlıyor ama bir yandan şununla oynadığımız zaman da ön tarafların batışını da etkiliyor. Şimdi şöyle geçeyim. Zaten e, iki tane piston çıkışı var. Onlar traktöre bağlı şuradan. Traktörün yani malzemenin lastiklerini indirip kaldırıyoruz burada.
Şurada arkadaşlar ayarı var. Mesela diyelim şunu ön tarafa doğru çektiğimizde şu bıçak, bıçak kısmını ön tarafa çekiyoruz. O bıçak kısmında aynı şekilde şunun gibi bir bağlantısı var. Saplaması var. Saplamayı çıkarıp öne doğru çekiyoruz bunu. O zaman makine açılıyor. Daha çok toprak sağlıyor bu bize. Tarlada işlem yaptığımızda. Şu gördüğünüzde lastiklerin indirip kaldırmasını sağlıyor. Şöyle. Oldukça da geniş zaten traktörün arkasında oldukça geniş duruyor. Şimdi tarlaya gidebiliriz. Gel. Şimdi ayak gazımız arızalı, o yüzden el gazıyla veriyoruz. Şuradan zaten daha önce göstermişim, vitesleri buradan arttırılıyor. Tek goble çekip bırakacağız. Ee, daha sonrasını yani bir dahaki gobleyi pamuğu şey buğdaya ekerken tarlayı açmak için yapacağız. Şu anlık tek gobleyi çekiyoruz. Şu yan tarafta gördüğünüz çiftliğin hemen yan tarafındaki tarlada e, seneye pamuk tarlası olacak. Burayı da hatlama yapacağız. Şimdi bu buğday yeri hazırla bittikten sonra pamuk yerine geçeceğiz. E, çünkü biraz kersek var. Kersekleri eritip öyle uyduyla hat çekmeye çalışacağız buraya. Hemen yan taraftaki tarlaya geçeceğiz. Zaten yüzlük şu an çalışıyor. Ben de hemen arkasından geçeceğim onu. Şimdi burada indiriyoruz. Aynı şekilde. Şu an indi. Normal e, tarla konum şey yol konumundan tarla konumuna çekiyorum şu an burada. Şu an e, şu, şu düğmeye bastığımızda tekrardan traktör devrini alacak. O düğmeye tekrar bastığımda traktörün devri kalkıyor. Yani çok fazla kullanacağımız bir şey değil şu an bu. Çünkü e, sade gazla gidip geleceğim. Dönüşlerimiz falan biraz hızlı olacak. Tekrar bu düğmeye basıyoruz. Yavaştan Şuradan altı, yedi, sekizde devam. Şu an fazla sarsıntı yapmasın diye yavaş gidiyorum ama normalde e, düz düze geçtiğimde, o karşıdaki traktör gibi gittiğimde e, yol konumunu alacağım. Yol konumunda dokuzda onla gitmeye çalışacağız. Şu an aynı konuma şuradan geçiyoruz. Gördünüz mü? Hata bindiği zaman biraz da arkadaki ses kesiliyor aslında. Rahat gidiyor. sekiz nokta üç kilometre. dokuzda. Şu an onu alıyorum. on kilometre hızla şu an gidiyor. Normal sabit on kilometrede gidiyor arkadaşlar. Herhangi bir zorlama yok traktörde. Şu an e, onuncu vitesteyiz. Arkamızda şu şekilde. Tabi burası bir iki gün dinlendi patlatmadan sonra. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. İlk gün biraz çamurdu ama burası patlatma çekildiğinde. Şu an tertemiz. Gelsin. Şimdi gördüğünüz toprak çok hafif, çok hafif biraz kerseği var ama dediğim gibi zaten yağmurları falan bekleyeceğimiz için e, ikinci koblisinde bu kersekler olduğu gibi eritecektir. Zaten ondan sonra diskaro çekiyoruz. Daha sık e, bıçaklar var onun da. Toprağı şöyle un gibi yapıyor yani.
Genel olarak bu yastık başı biraz illa kersekli olur. Bütün tarlalarda bu olur. Ama toprağa baktığımızda şöyle un gibi olmuş. Hatta size patlatma videosunda kökleri de göstermiştim. Kökleri çıkaracak demiştim böyle. Dediğim gibi de çıkarttı. Şimdi tam bir gelsin. Öyle çekeyim ben onu. otuz ikili kobli var arkasında. yüz yirmi yüz otuz beygir bir traktör için iyi. onuncu viteste gidiyor. bin sekiz yüz devirde falan. Bayağı da süratli gidiyor aslında. Tozu dumana katıyor yani. Bu gördüğünüz, bu duyduğunuz ses sıyırgılardan geliyor arkadaşlar. Sıyırgılar bıçaklara sürtüyor biraz. Aslında böyle ayarlanması daha iyi de bizimkiler biraz fazla sürtüyor gibi. Çünkü bu gördüğünüz o şeyler, saplar bıçakla sıyırgı arasına geçiyor. O da biraz zorluyor tabi bıçağı. Aslında böyle olduğunda arada bir geri geri gidip bir daha ileri gittiğimizde hepsini döküyor zaten. Şimdi kendi kendine kesim attı oradan. Ee, iş avare olmasın diye daha hızlı yapabilmek için. Şimdi orayı bitirir bitirmez hemen buradan e, arasında mesela bir yirmi metre kadar, yirmi beş metre kadar bir alanda boşluk bırakıyor, dönüyor. Tekrardan aynı alanda şişirme yapıyorlar. Böyle hem iş daha çabuk bitiyor, avarelik olmuyor. Hem de daha sağlıklı. Şimdi biraz da yüzlüğü çekelim bakalım. Onun performansı nasıl? yirmi yedili kobluyla. Tabii yüzlüğün lastikleri biraz daha ince. Büyük traktöre göre. Bunun lastikleri kalın olsa daha farklı olur ama yine de iyi çekiyor yüzlük.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu işlemimiz de böyleydi. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.